Merhaba, hoş geldin. Evlerimizde beslediğimiz, bizlerle birlikte yaşayan kedilerin çok sayıda birbirinden farklı ırkı vardır. Kediler yaptıkları hareket ve davranışlarla her zaman insanların ilgisini üzerlerine çekmiştir. Bu videoda çok eski zamanlara dayanan kökeni olan ama tam olarak nereden geldiği bilinmeyen tuxedo kedisi hakkında bilgiler vereceğim. Tuxedo kedisi dünyanın en akıllı kedisi olarak gösterilir. Aynı zamanda smokin kedisi olarak da bilinir. O zaman gelin tuxedo nasıl bir kediymiş, özellikleri nelermiş hep birlikte bakalım. İyi seyirler. Tuxedo kedisinin smokin kedisi olarak adlandırılmasının nedeni kedinin görünümünün sanki smokin giymiş gibi olmasından kaynaklanır. Bu kedi ırkı orta boy kedilerdendir. Kısa ve yumuşacık tüyleri vardır. Tüylerinin rengi siyah ve beyaz olmak üzere iki renkten oluşur. Hayvanın baş ve sırt kısmı siyah renkli tüylerle ve karın bölgesi ise beyaz renkli tüylerle kaplıdır. Kuyruğu uzundur. Bacakları ince ve uzundur. Gözlerinin rengi mavi, sarı ve yeşil olabilir. Kulakları orta büyüklükte ve sivridir. Smokin kedi en akıllı kedi ırklarından biridir. Hatta dünyanın en akıllı, en zeki kedi ırkı olarak gösterilir. Bu kediler normal kedilere göre iki yüz kat daha zekidir. Son derece uysal ve oyuncu kedilerdir. Bu kediler kolayca eğitilebilir. Kendisine söylenen her şeyi anlar. Smokin kedi ile konuştuğunuzda kedinin kendi dilinde miyavlayarak size cevap verdiğini görebilirsiniz. Evin ilgi odağı olmak ister. İnsanlar ile iyi ilişkiler kurar, diğer evcil hayvanlarla anlaşabilir. Bazen köpeklerle anlaşamadığı ve köpekleri korkuttuğu olur. Smokin kedi sahibinin peşinden gitmeyi sever. Kimi zaman kendisini sahibine sevdirmek istediğinde değişik hareketler yapar. Bu hareketleri yaparken komik, sevimli ve çok tatlı görünür. Son derece hareketli, sıcakkanlı ve oyuncu kedilerdir. Smokin kedilerin orta uzunluktaki tüylerinin dökülme oranı orta seviyededir. Bu kedilerin tüylerinin haftada iki üç kere taranması gerekir.
Bu şekilde tarandığı zaman kedinin ölü tüyleri ve ölü derisi temizlenmiş olur. Ayrıca nadir de olsa bazen bu kediler banyo yapabilirler. Kedinin kulaklarının düzenli olarak temizlenmesi, ayrıca tırnaklarının da düzenli olarak kesilmesi gerekir. Tuxedo kedi genel olarak en sağlıklı kedi ırklarından biridir. Ortalama on beş yıl kadar yaşar. İyi bakıldıkları zaman daha uzun ömürleri olabilir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Görüş ve düşüncelerinizi yorumlarda paylaşabilirsiniz. Ayrıca yeni videoları yakından takip edebilmek için kanalıma abone olabilir ve bildirimleri açabilirsiniz. Sağlıklı ve mutlu günler dilerim. Hoşça kalın.